Durum nedir?
Mekan temiz. Her şey yolunda.
Anlaşıldı. Oh! Kaptan nerede?
Bilmem ben kaptan falan.
Kaptan nerede?
Bilmiyorum dedim ya.
Bak bir yakınımı kaybettim. Canım fena halde sıkkın. Bu yüzden sorularıma hızlı ve net cevap ver. Kaptanı nereye götürdün?
Bilmiyorum.
Oh! Şöyle etrafına bir bak bakayım. Burada seni kurtaracak kimse var mı? Ha? Herhangi biri. Yok. Senden benden başka kimse yok. Oh! Bende de senin canının hiçbir kıymeti yok. Uzat bakayım öteki kolunu.
Almanya'ya götürdüm.
Almanya'da nerede?
Havaalanında benden teslim aldılar. Nereye götürdüler bilmem.
Planı neydi?
Suikastımı kuracakmış.
Hedefi kim?
Bilmiyorum.
Hedef kim?
Cehennem çukurunu kim patlattıysa ondan intikam alacakmış.
Bir denesin bakalım.
Ne yapacaksın bana?
Bizim için küçük bir mesaj ileteceksin o kadar. Kaptanın yerini bilmediğine göre seni fazla umursamazlar.